Minişler sahilde. İyi seyirler. Kış ayı, em, yıl, kış mevsiminden beri kimse gelmiyor kafeteryaya. Ee, kış mevsiminde de denize girilir. Bana ne ya? Ee, para kazanmak istiyorum. Ama neyse, bakkala geçtim. Kimseye söylemeyin. Evet. Öf, ben nasıl geçeceğim ya? Hı? Taşta yürümek istemiyorum. Her yere de taş koyuyorlar. Baksana, zemin taş. Orası niye kumla, burası taş ya? Haksızlık ya. Ay. Aman kafeteryayı bozarsam patron benim canımı okur. Şimdi bekleyeyim de birileri gelsin. Can kurtaran bey. Oo. Dur dur kamera e, patron bize kızacak.
Ben yokum. Yok canavarım.
Kuzenimle çekiyoruz özel video. Beyefendi çekilir misiniz acaba? Tamam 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 tamam. Tamam. Nerede can kurtaran? Ceket bile giymemiş. Ah. Of, ben bunu çıkartamadım.
Anneciğim dur yardım edeyim.
İnşallah kızım, hadi.
Ih, ih, abla sen de yardım et.
Ah, bunu nasıl çıkartamıyorsunuz?
Ih. Ne yapayım?
Al işte. Gelin.
Tamam.
Oo, kummuş her yerde.
Ay kakam geldi.
Kardeşim, denizde kaka yapma bari. Ya.
Aa, ne yapıyorsun abla? Kumumu bozdun. Kumdan kare yapacağım.
Ama kovam yok.
Kumdan kare. Kumdan kare.
Aa, ko Anne, arabanın anahtarını versene. Kovaları arabada unuttum. Kızım, tamam. Al. Teşekkürler.
Kumdan kare.
Ben gidiyorum kardeşim, geliyorum.
Kumdan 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 bir kare. Yaptım da siz görmüyorsunuz. Bakın burada. Ha.
Em, dur kardeşim, em, geliyorum alıp. Ah, ay anne, e, şey bulamadım da ama kürek buldum.
İyi ki don.
Bak çok güzel. Herhalde onu evde unuttuk. <laughs> Aa, ben onu e, şey e, camdan atmıştım. Ne kardeşim, camdan mı attın kovamızı? Evet. Ne? <sighs> Kardeşim, lütfen bir daha böyle bir şey yapma. Camdan atmışmış mış mış.
Of, bu kadar eşya kimin olur ya?
Allah. Şimdi geldi bizim cıbara.
Hı.
Şimdi zıbara geldi işte. İşte zıbara zıbara.
Ah, şunu da çıkaramıyorum bir türlü.
Allah, sahil bizim değilmiş. Du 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 du.
Anne yardım edin. Anne.
Teyzeciğim neden anne diye bağırıyorsun?
Annem değil mi o?
Teyzeciğim anne diye bağırma.
Ama <laughs> anne.
Öldü senin annen herhalde.
Kim öldürdü? Köpek düşmanlar mı? Aa, kumu kazıyorlar. Havluyu nereye koyacağız?
Aa, altında battaniye unutmuşlar. Kardeşim onu belki bereket olsun diye koymuşlar. Abla bereket olsun diye battaniye koyulduğunu da ilk defa görüyorum. Du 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 dın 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 dın.
Havluyu aldın şunu ya.
Ah, çek şunu. Ay.
Tamam. İçine de giriliyor ya.
Bak şezlong'ın içi, ikincisini birisi kapacak.
Delik var.
Ah, oğlum gel.
Babamlar daha gelmedi.
Kap oğlum.
Heh, geldiler.
Erkek gücü.
Ay şuraya koyayım.
Erkek gücü kaptık işte.
Ay anneciğim suluk var. Evet suluk var.
Suluğu ne yapalım biz kızım? Allah Allah. Anne biz denize gidiyoruz. Kızım dur, güneş kremini sürmedim. Pıs pıs.
Anne ben birazcık kumla oynayacağım.
Cımbalama. Aa, o.
Yap yap yap. Kumun tadı güzelmiş anneciğim. Yap yap yap.
Oo, su çok eğlenceli. Buz gibi ama.
Anne kumun tadı çok güzel. Yap.
Kızım niye yiyorsun kumu sen dur. Güneş kremine sürün.
Ah ah. Zor.
<laughs> Ya kızım.
Hmm. Denize mi döksem yok. Ah, döktüm şuraya. Ah, tamam.
Kızım bir daha yapma böyle bir şey.
Ama ama.
Hadi denize atıyorum seni.
Aa, ben yüzme bilmiyorum.
Kızım simidini neden getirmedin?
Can kurtaran gücü.
<laughs> Hayır kuma atmayın.
Niye? Suya mı atayım? Aa, her yerime kum yapıştı.
<laughs>
Hop. Burası derin değilmiş. Neyse. Anne havlumu ver çabuk.
Anne.
Ah, bu havlu benim artık.
Ya şundan sonra.
Ya hanımefendi siz neden sahile girmiyorsunuz acaba?
Hangi hanımefendi?
Siz.
Ben mi?
Siz evet.
Ee, ben ne bileyim. Ben güneşi sevmem.
O zaman niye sahile geliyorsunuz?
Ah, suyu sevmem diyeceğim. Ne güneşi? Güneşi çok severim.
O zaman kelimeleri düzgün söyle.
Asıl siz düzgün söyleyin.
<laughs> Ben düzgün söylüyorum zaten. Seni denedim. Kız.
Ah, çok güzel.
<laughs> Annemizden kaçtık. Kızlar siz neden annenizden kaçtınız? <gasps> Ay komşumuz da buradaymış. Yandık biz. Ee, hayır annemizden kaçmadık. Annemiz dedi ki kumsalda biraz durun kızlar dedi. Anneniz sizi kapının dışarısına bile tek göndermezken sizi nasıl sahile göndersin kızlar acaba? E bugün öyle istemiş ya. Teyze sana ne ya? Niye zor sorguluyorsun? Ben sizin komşunuzum. Belki merak ettim. İğrenç kadın.
Ay, kum var burada. Bu, bunu çırpalım.
Ha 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 ha. Kediler suyu sevmez. <laughs> Gördünüz mü? Ne oldu bebek?
Akşam yemeğinde size bambu yok.
Siz bizi tanımıyorsunuz ki.
Bambuları bitiririz ki. <laughs>
Bambu çok sadece içinde acı bir su var. <laughs> Onu da sadece pandalar yer canım.
O zaman onu çöpe atalım. Geri.
İçi, hayır onun yüz dörtte üçü suyla kaplı canım.
Bidona su dolduracağım.
Ya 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 na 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 na.
Aa anne şimdi hatırladım. Ben yüzme biliyordum ki. Ee, bidona su doldurayım. Tuzlu su. Ee.
Tuğba teyze zor geldim buraya. Tamam gel canım. Ah ay.
Tuğba.
Tuğba teyze ben bununla yüzeceğim. Yüzme bilmiyorum. Tamam. Gelmek isteyen benim arkadaşım olmak isteyen.
Ben ben.
Gel kuzenim beraber yüzelim.
Ee, beni. Ee.
Sen de gelsene.
Oley.
Pü, pü, o ne ya? Dur dur kaç.
Ben yüzme biliyorum. Doğru ya.
Hey, can kurtaran benim dodoşlar. Canını kurtardım. Hayır, ben yüzme biliyorum.
İşte bidona su doldurdum anneciğim.
Can kurtaran, can kurtaran bana yardım et. Doğru ya, ben can kurtaranım.
Ne abla neredesin? Aa, gözlüğün düşmüş.
Hayır. Herkes düş gelsin. Hayır, çok tehlikeli su. Gel, gelin herkes. Hey! Ne yaptın sen? Seni can kurtaranlıktan attıracağım. Bu ne?
Aa beni. Aa. Yıkanayım o.
Ama bu daha eğlenceli. Her yerimiz kum olacak. <laughs> Çok güzel. Su.
Aa, ay ay ay.
Sen al.
Sen al.
<laughs> Tavişin düşmüş. Taviş al bakalım.
Evet, onu diyecektim ben de. Aa, bu benim içine su girdi. Ee, su yuttum.
Hey, taşa tükürme kız. Kız git kendine tükür. Taşa tükürme.
Anne ben acıktım, yemek yiyeceğim.
Tamam, şuradan kafeteryadan yemek söyleyeyim.
Tamam. Tamam, ben gidip alırım, ben artık yetişkin sayılırım.
Hayır, o kafeteryacı sana çok kızgın. Şimdi seni öldürür.
Anne sen git al yemek. Ben nereye?
<laughs> Kızım alayım. Ee, şey biz biraz e, şey tarhana alacağız.
Tavşana.
Tabii ki de alırım.
Bir tane de meyve suyu.
Bakalım. Meyve suyunu e, ablası için istiyorum. Tamam. Hemen alalım. Yere düştü. Biraz kıllı ama bir şey olmaz. Onu yıkayın çabuk dedim. Tamam. Biraz da kuma atalım. Aa, yıkayın. Yıkayın. Yıkayın dedim. Beş saat sonra. Ee, tamam tamam ya. Tarhana alıp geliyorum.
Anne ben suyu suluğumu alacağım.
Tamam.
Hmm, hangisi suluğumdu benim?
Tarhana yerine kemik ister miydiniz?
Ah, yeter artık yeter.
Biraz köpek maması koyacağım. Sizin e, kızınız hem köpek gibi.
Ne?
Aa, güzel. Ta- teşekkür ederim. Kızım!
Evet.
Şşt, kızım para. Ha. Kaç mini kuruş? Bir mini kuruş. Pekala.
Zengin olduk. Zengin olduk.
Aa, şu özel bir paraymış.
Zengin olduk.
Hey, özel parayı bana versenize. Ya size ne, al.
Zengin olduk.
Eski moda paradan vereceğim size.
Zengin olduk. Zengin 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 zengin
Of.
Zengin olduk, zengin, zengin. Ee, evet ben bunu hemen koyayım. beş, yirmi, dokuz, altmış. Hey! Sen buradan mı zenginlik yapıyorsun? Seni şimdi öldüreceğim. Öldüm tamam.
Anne suluğumu getirdim, suluğumu.
Böyle.
Şunu da alayım ben.
Paraları çatır çatır yiyeceğim bunu.
Dur.
Hadi gidin. Ben de bunu kasama koyayım. Tamam. Kasama koydum.
Hmm.
Of, şu mini kuruş da yerdeymiş.
Çok güzel su.
Bunu da alayım da benim olsun bari. <laughs> Özel bir mini kuruşa benziyor.
Anne bir de herkese suluğunu getiriyorum ben. Hatta soğuk değil.
Şşş. Şşş.
Ay, kuma düştü.
Şşş.
Yıkayalım.
Pü pü ay yüzüm.
Ay, yardım edeyim dur. Suya gireceğim mi?
Evet. Bir havlu ihtiyacım var.
Sen burada birazcık yüz tavsiye.
Ay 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 ay. Ah, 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 iyice temizleneyim. Suda. Kurulan, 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 kurulan. Of. Bir daha denize gelmeyeceğim.
Anne burada çok fazla suluk var.
Çok tuzlu.
Çok fazla hem de. Milyonlarca.
Püh.
Neyse onu babam içer.
Kadir sen geyik taştan geldin. Aa! Ee, evet, e, evet, hiç gelmedim. Ee, biz e, biz maç izlemiyorduk. Evet, hiç izlemiyorduk.
Ay! Düştüm.
Kadir. E, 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 e.
Ben burada duracağım. Ben de.
Hadi gidin.
Anne çantamı buldum, çantamı.
Tuş tuş.
Nereye koyayım? Şuraya koyayım.
Kızım koy oraya.
Hatta senin çantanın yanına koyayım.
Of, ben bu dükkanı kapatsam mı artık?
Aa, a, anne, ablalarım ve abilerim böyle.
Ben denize gelmeyeceğim. Bu kızlar nasıl geldi?
Duru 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 duru.
Eve gidip biraz deneme çalışayım en iyisi.
Duru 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 duru. Neyse.
Zor.
Abla, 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 yüzelim, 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 yüzelim.
Onu sen konuşturuyorsun kız.
Ya kardeşim.
Ama abla yüzelim.
Ay ben de biraz şuradan kumdan kare yapayım. Kumdan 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 kumdan.
Ben de yapayım mı ablacığım?
Ablacığım ilk önce ben yapacağım ama, tamam mı?
Tamam, ben de seni izleyeyim sonra.
Tamam, şöyle bir kumdan kare.
Ama sonra izleyeceğim.
Şimdi üstüne de bir bayrak. Tamamdır, bitti.
Bayrak mı oldu ya? Neyse ben yapayım.
Dit dit dırın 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 dırın.
Bütün kum benim. Kum bayrağı.
Hey kardeşim, şimdi annem seni öldürecek.
Yok, beni görmez o.
Kızım yapma.
Ama anne dur, birazcık yuvarlanayım, söz yıkanacağım.
Ha, ben de. <laughs>
Oley gözümüzü. Hadi kendimizi kuma gömelim.
Olur. Of anne, benim uykum geldi, eve gitsek mi? Artık. Aynen kızım, ben de uyuyacağım. Hadi kızım eve gidelim.
Anne dur biraz daha.
Hadi eve gidiyoruz.
Tamam of. <laughs> Beni görmezler burada. Göremezler.
Aa, aa düştüm. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Beni burada göremezler. Ben sonsuza dek burada kalacağım. Ey.
Ee, arkadaşlar görüşürüz. Biz uykumuz geldi, gidiyoruz. <laughs>